Herkese merhabalar. Sizlere bu videoda Le Chatelier prensibinden bahsedeceğim. Hem AYT kimyaya yönelik, hem 11. sınıf kimyaya yönelik, hem de üniversitelerde temel kimya dersi alan arkadaşlara yardımcı olabileceğini umuyorum bu videonun. Şimdi kimyasal denge konusunda yer alan önemli bir husus Le Chatelier prensibi. Dengede olan bir sisteme bazı etkiler yapacağız ve bunları inceleyeceğiz. Şimdi bu videoda hem sıcaklık etkisinden bahsedeceğim hem de derişim etkisinden bahsedeceğim. İlk önce sıcaklık etkisinden başlayalım. Şimdi endotermik tepkimeden başlayalım. Endotermik tepkime neydi? Isı alarak gerçekleşen tepkimeydi değil mi? Delta H sıfırdan büyük oluyordu. Burada dikkat edin. N2O4 gazı ısı alarak 2 mol NO2 gazı oluşturmuş. Tamam mı? Şimdi bu tepkime üzerinden bazı etkiler yapacağız. Tamam, bu denge tepkimesi üzerinden. Hem bu tepkime için hem de endotermik bir tepkime için konuşalım. Endotermik bir tepkimede sıcaklığı arttırırsam arkadaşlar tepkime ileri yönde yani sağa kayar. Çünkü ısı alarak gerçekleştiği için sıcaklığı da arttırdığımda daha çok ısı almış olacak. Şimdi diyebilirsiniz ki sıcaklıkla ısı aynı kavramlar değil. Evet değil ama biz sanki ikisi aynı kavrammış gibi düşüneceğiz Le Chatelier prensibinde. Şimdi fazla ısıyı azaltması lazım. Reaksiyon buna tepki olarak sağa kayacak ki ısıyı azaltsın. Elindeki tepkime ortamında bulunan fazla ısıyı azaltsın. Peki tepkime ileri yönde hareket ettiği için girenlerin derişimi azalacak. Girenlerin derişimi azaldığı için ne olacak? KC yani molarite cinsinden denge sabiti artacak. Bakınız NO2 derişimi artar. Neden? Reaksiyon sağa kayıyor. N2O4 derişimi ise azalır. Peki endotermik bir tepkimede sıcaklığı azaltalım. Bu sefer ısı alarak gerçekleşen bir tepkime olduğu için sıcaklığı azalttığımda ısı da azalmış oluyor. Bu ısıyı arttırması lazım. Yani reaksiyonun geri yönde sola kayması lazım. Sola kaydığı vakit girenler derişimi artar. KC bu sefer azalıyor arkadaşlar. Tamam. NO2 yani ürünlerde yer alan maddenin derişimi azalır. N2O4 yani bu tepkime için konuşursak N2O4, genel olarak konuşursak girenler kısmında yer alan maddelerin derişimi artmış oluyor. Şimdi yaptığımız bu etkilerin derişim zaman grafiğinde inceleyelim. Bunlar da önemli. Bakınız arkadaşlar. Endotermik tepkimede sıcaklığı arttırdığımda reaksiyon sağa kaydığı için ne oldu? N2O4 derişimi azaldı. NO2 derişimi arttı. Bu durumu genelleştirirsek ürünlerde yer alan herhangi bir maddenin derişimi artacak. Girenlerde yer alan maddenin derişimi azalacak. Sıcaklık azaltıldığında reaksiyon sola kaydığı için bu sefer ne olacak? NO2'nin derişimi azalacak. N2O4'ün derişimi artacak.
Peki egzotermik tepkimeye gelelim. Burada N2 gazı 3 mol H2 gazıyla reaksiyona giriyor. 2 mol amonyak gazı oluşuyor ve bu reaksiyon egzotermik olarak gerçekleşiyor. Yani ısı açığa çıkıyor. Delta H sıfırdan küçük olmuş oluyor egzotermik tepkimelerde. Şimdi egzotermik tepkimede sıcaklık arttırılırsa tepkime geri yönde hareket eder, sola kayar. Neden? Çünkü egzotermik tepkimede ısı açığa çıktığı için bu fazla ısıyı, açığa çıkan bu fazla ısıyı azaltması lazım. Bu sebepten dolayı reaksiyon sola kayıyor. Yani geri yönde hareket ediyor. Girenlerin derişimi arttığı için KC ne olacak? Azalacak. Amonyak derişimi azalır. Azot ve hidrojen derişimi artar. Peki egzotermik bir tepkimede sıcaklık azaltılırsa o zaman reaksiyon sağa kayıyor. Çünkü bu reaksiyon sonucu ısı açığa çıktığı için açığa çıkan ısıyı azaltırsam bunu arttırması lazım. Egzotermik olduğu için. O yüzden reaksiyon sağa kayacak. Yani tepkime ileri yönde hareket edecek ve KC artacak. Neden KC artıyor? Çünkü girenlerde yer alan maddelerin derişimi azalıyor. Bu sebepten KC artıyor. Amonyak derişimi dikkat edin artacak reaksiyon sağa kaydığı için azot ve hidrojen derişimi azalacak. Peki yine endotermik tepkimede olduğu gibi egzotermik tepkimede derişim zaman grafiğine bakalım. Bakınız arkadaşlar, sıcaklık arttığı için egzotermik tepkimede reaksiyon sola kaydı değil mi? O zaman amonyak derişimi dikkat edin arkadaşlar azaldı. Azot ve hidrojen derişimi arttı. Sıcaklık azaltılırsa diyor. Sıcaklık azaltıldığı için reaksiyon sağa kaydı. Bakınız arkadaşlar, azot ve hidrojen derişimi azaldı değil mi? Bunu genelleştirirsek girenlerde yer alan herhangi bir maddenin derişimi azalacak. Ürünlerde yer alan maddenin derişimi ise artacak. Burada amonyak olduğu için amonyak derişimi artmış oldu. Evet, önceki durumda sıcaklık etkisinden bahsettik. Şimdi derişim etkisinden bahsedelim. Yine aynı tepkime üzerinden devam edelim. N2 gazı 3 mol H2 gazı ile reaksiyona girsin. 2 mol amonyak gazı oluşsun. Benim burada yapacağım işlem şu arkadaşlar. Reaksiyonda girenler veya ürünler kısmında yer alan herhangi bir maddenin derişimini ya arttıracağım ya da azaltacağım. Diyelim ki azotun derişimini arttırayım. Azot girenler kısmında yer alan bir madde. Eğer azotun derişimini arttırırsam sistem buna tepki olarak bu derişimi, yani fazla olan bu derişimi azaltması lazım. O yüzden reaksiyon ürünler yönüne kayacak. O zaman bakınız derişim zaman grafiğinde de dikkat edin. Şimdi T1 anında ve T2 anındaki dengelere dikkat edin. Bakınız N2'nin derişimi ilk önce artıyor, daha sonra azalıyor. Tamam. Çünkü ilk yaptığım etki ne? İlk yaptığım etki Azotun derişimini arttırmak. Daha sonra buna tepki olarak azotun derişimi azalacak. Hidrojen ise dikkat edin arkadaşlar direkt azalıyor. Tamam. Amonyak derişimi ise artmış olacak. Bakınız hidrojen derişimini arttırsam ne olur? Başındaki katsayıların herhangi bir önemi yok. En azından derişim etkisi açısından. Bakınız N2 gazının derişimi azalıyor. Bakınız direkt azalıyor. H2'nin derişimi ise ilk önce artıyor. Çünkü burada yaptığım etki hidrojen derişiminin artması. O yüzden ilk önce artacak, daha sonra azalacak. Tamam. Amonyak ise artacak. Çünkü yine aynı şekilde reaksiyon sağa kaydığı için. Peki burada reaksiyona giren maddelerden yola çıkarak derişim zaman grafiğine baktım. Bir de reaksiyonda ürünler kısmında yer alan maddeye bakayım. Yani amonyağın derişimini arttırayım veya azaltayım nasıl olacak? Bakın arkadaşlar, amonyağın derişimi artarsa, yani reaksiyonda ürünler kısmında yer alan bir maddenin derişimini arttırırsam reaksiyon sol tarafa kayar. Çünkü buna tepki olarak bu derişimi azaltması lazım. O yüzden reaksiyon sol tarafa kayacak. Bakınız, azotun derişimi ve amonyağın derişimi artacak. Çok pardon, azotun ve hidrojenin derişimi artacak. Dikkat edin, amonyağın derişimi ise ilk önce artacak, daha sonra azalacak. Peki amonyağın derişimini azalttığımda ne olacak? Yani hem arttırabilirim hem azaltabilirim de. Yani ayrı ayrı düşünürsek. Derişim zaman grafiğine tekrar bakıyorum. Bakınız arkadaşlar, dikkat edin. Yine tabii şuraya çizmeyi unutmuşum. Bunlar T1 anına kadar, yine T1, T2 anı olacak. T1 anına kadar dengedeler. Ne yaptım? T1'den sonra amonyağın derişimini azalttım. Bakınız arkadaşlar, ilk önce azaldı, daha sonra arttı amonyak. Azalttığım için ne yapacak? Sistem tepki olarak bu derişimi arttırması lazım. O yüzden reaksiyon sağa kaydı, ürünler yönüne kaydı. Azotun derişimi azaldı. Hidrojenin derişimi dikkat edin direkt azaldı. Amonyak ise ilk önce azaldı, daha sonra arttı. Mesela azotun derişimini azaltsam o zaman ne olacak arkadaşlar? Reaksiyon sola kayacak. Neden? Sistem tepki olarak bu derişimi arttırmak isteyecek. Bakınız arkadaşlar, reaksiyon sola kaydığı için azotun derişimi ilk önce azaldı, daha sonra arttı. Hidrojenin derişimi ise dikkat edin direkt arttı. Amonyak ise azaldı reaksiyon sola kaydığı için.